Millet iradesinin ortaya çıktığı ve bağımsızlığımızın simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz ikinci kuruluş yıl dönümüyle birlikte Türkiye'nin ve dünyanın bütün çocuklarına armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın tüm engellemelere etkisiz hale getirme çabalarına rağmen coşkuyla ve gururla kutluyoruz. Geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında yirmi üç Nisan'da sokağa çıkma yasağı konulduğunu hatırlatarak bugün kendi oturdukları koltuklarını, hatta varlıklarını Cumhuriyete ve Atatürk devrimine borçlu olanların Atatürk'e ve Cumhuriyete karşı olan akıl dışı, mantık dışı davranış ve saldırılarını, saldırıları gündemden düşmüyor. Bütün bu çabalar boşuna. Tüm Cumhuriyet değerleri ve Cumhuriyet'in yarattıkları yaşayacaktır, gelişerek sürecektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği gibi milletimiz kendi azim ve kararlılığı, kararlılığı ile bütün dünya milletlerine esin kaynağı olmuştur. Egemenlik kayıtsız şartsız şiarıyla kurulan ve milli mücadele sürecini en iyi şekilde yöneterek zaferlere imza atan Türkiye Büyük Millet Meclisi her zaman millet egemenliğinin, birliğin ve aydınlık yarınlarımızın güvencesi olmuştur. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihi milletimiz için yepyeni bir çıkış noktası olmasının yanı sıra çocuklarımıza, geleceğimize ve aynı zamanda dünya çocuklarına armağan edilen tek bayramdır. Bu özelliğiyle de çok özel bir öneme sahiptir. Dünya çocuklarıyla el ele kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk'ün çocuklara ve geleceğimize verdiği önemin en önemli göstergesidir. Milli egemenliğimizin simgesi Atatürk devrimleri iki temelden oluşur. Birinci temel İstiklal Savaşı, yani Bağımsızlık Savaşı'dır. İkinci temel Atatürk devrimleri ve reformlarıdır. Büyük Millet Meclisi ise iki temel arasındaki askeri, siyasal ve toplumsal meşruiyet köprüsüdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün dilinde Cumhuriyet sözcüğü her zaman demokrasi hedefini içerir. İstiklal Savaşı, yani Bağımsızlık Savaşı askeri alanda bir mucizevi bir başarıdır. Atatürk devrimleriyle tarım toplumunun Batı'da dört yüz yıla yakın bir sürede gerçekleştirdiği Çağdaş endüstriyel topluma dönüşme sürecinin on beş yılda temellendirilmesini de toplumsal, siyasal, ekonomik anlamda mucizevi bir başarıdır. Ne yazık ki bugün Atatürk devrimleri ve yarattıkları çok önemli ölçüde aşındırılmış, tahrip edilmiş ve yıkımla karşı karşıya getirilmiş haldedir. İlk meclisin açılışı egemenlik kaynağını saltanattan, padişahlıktan millete aktaran İstiklal Savaşı'nın yönetimini ve sonradan Atatürk devrimlerinin meşruiyetini meclise, parlamentoya veren en önemli siyasal eylemdir. Meclisin açılışı Vahdettin'in imzasıyla yayımlanan Mustafa Kemal ve arkadaşlarının idamını isteyen fetvasından sadece on bir gün sonra ve Düzce isyanının devam ettiği sürede bu koşullarda yapılmış, kurulmuştur. Bu, bu davranış, bu kuruluş millet iradesine verilen önemi göstermek bakımından çok dikkat çekicidir. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni parlamenter demokrasi modeline üzerine kurmak istediği için kurucu ve kurtarıcı olduğu halde karizmatik liderlik gücüne rağmen bütün yetkileri elinde toplamamış ve başkanlık rejimini tercih etmemiştir. Meclisi, parlamentoyu en yüksek organ olarak kabul etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünde Ulusal ve Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutladığımız bu güzel günde Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak Cumhuriyet'in kuruluş değerlerinden aldığımız güçle parlamenter sistemi en güçlü şekilde yeniden inşa etmenin çoğulcu, katılımcı, demokratik ve adil bir yönetim anlayışını ülkemizde egemen kılmanın gayreti ve çalışmaları içerisindeyiz. Tüm demokrasi güçleri ve halkımızın desteğiyle Cumhuriyetimizi yüzüncü yılda demokrasiyle taçlandıracağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşları olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'ni kuran tüm kahramanlarımızı şükranla anıyor, şehitlerimize rahmetler diliyor, milletimizi ve özellikle çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı gönülden kutluyoruz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın Türkiye Büyük Millet Meclisi ve yaşasın demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Saygılar sunuyorum.